Evet arkadaşlar. Bu kamerayla çektiğim son videomdur.
Transfer mi atsak ne yapsak sen?
Ha?
Transfer mi atsak ne yapsak?
Aynen transfer atalım. Görmüş olduğunuz bu merdivenden şöyle inip bayırdan aşağı doğru gideceğiz. Uy, bayağı yoruldum. İlk senin.
İlk ben mi?
Evet.
Hadi bismillah. Çok şey bir merdiven oldu ama.
Son çarşının merdivenlerine değil, şuraya gidelim.
Dur bir dakika.
Evet.
Maltepe buradan
Kütahya'nın manzarası eşliğinde merdiven iniyoruz.
güzelmiş ya, dur bir bakalım bir.
<laughs>
Bizim ev ne tarafta kalıyor?
Allah hiçbir şey yok. Şurası da Toki zaten.
Bak şuralar Toki.
Şurada Hisar var.
Dur. Ondan sonra
Şurada da köpekler var.
bizim ev ne tarafta kalıyor?
Ya boş ver ya.
Şu taraflarda kalıyor bizim ev.
Evet orada.
Şurası ne oluyor? Ha hayır, burası 1453'ler, burası Toki.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Mal.
Ha?
Neyse hadi inelim ya.
Korktum ha.
Yani çok da dik değil buraya yani.
Hadi devam et. Dur yavaş gitme.
Evet arkadaşlar, araba çıkma garantili yol. Onun avradını.
Sana girme.
Frenler de tut. <laughs>
Dur, sola döneceğiz. Hayır dur bekle dur. Ne taraftan geldik lan biz?
Nereye?
Aşağıdan hadi.
Ama manuel çekemiyoruz artık. Sırf bu merdiveni inmek için mi geldik biz? Mal buradan gitmeyeyim. Hadi gir gir parka gir. Ya gir, merdivenlere ineceğiz ya. Ya parka gir gir. Bir şey olmaz oğlum. Tenis oynuyor oğlum adamlar. Tenis oynuyor.
Dur. Niye bırak bana?
Transfer gelir mi baba?
Topu versene oğlum.
Oğlum buradan transfer attılardı lan. Oo. Evet. Yol ıslak lan.
Çekemedim onu.
Bak şimdi table gelir mi?
Oha.
Abi tehlikeli merdivenlerden gel.
Ulu Cami'nin Oğlum bu ne lan böyle? <laughs>
Dur. Tamam gel buraya gel.
Çok güzel ya.
E işte. İdare eder.
Su nereden? Ciddi söyle.
Sakın öyle bir şey yapma.
Ne yapacağım oğlum?
Eve giderim. Bir daha da çıkmam sana.
Git. Oğlum bu şeyden inmeyeceğim. Direkt şeyden ineceğim.
Hayır inme biraz.
Tamam hadi in. Evet arkadaşlar, her videoda olduğu gibi. Ananı avradını. Çıkmayı mı öğrenmiş lan?
Dur Mami dur buradan sen çıkamaz.
<laughs> Çıkmayı mı öğrenmiş bu? Yok bir
Dur.
şeyler yapmaya çalışıyor bu ya. Gireceğim mi?
Neyi girmesem al bakacağım. Nasıl? İyi misin?
Ben gidiyorum ya.
Erkek alabiliyor musun? Erkek lan bu. Yarrağa bak.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ben buradan ineceğim.
Ben de buradan mal baksana buradan.
Ya bu ne böyle ya?
Ben inemedim. Yavaş inmeyince ayağım sekti.
Ben de inemedim.
Düşüyordum.
Yukarıda böyle şu kadar bir yol var ama bunun neredeyse iki katı merdiven var, biliyor musun?
Biliyoruz abi. Oradan geldik şimdi biz.
Ha. Vallahi çok iyi. İyi eğlenceler.
Sağ olasın abi. Bence buraya tekrar. Gel.
Arka kalktı lan.
Birazcık çok şey.
<laughs>
Dur ya amına koyayım.
Evet. Hoppa. Onun oğlu. <laughs>
Çok iyi değil mi?
Arıyor.
Gel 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 gel. Şeye, alt geçide. Alt geçit lan.
Gel.
Pardon. Kenara gel kenara.
Neyse gel.
Geç abi. Ya şöyle geçiyorum amına koyayım. Aynen. <laughs> Bu gelsene gelsene diyen şeydi köpeklerin.
Isırayım lan tamam mı? Gel az daha gel. Gel.
<laughs> Gelsene gelsene. <laughs> Kız gelsene.
Allah'a emanet reis. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Gel.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Tamam. Bokunu çıkarma artık. Sen
Daf. Vay vay vay. Manyak çekiyor. Bisiklet türemiş lan buralara. Gel. Gel.
O beni sevdi o değil mi? Değil mi lan?
Gel. Gel oğlum. Ben seveceğim.
Gel. Otur önüme götüreyim seni.
Gel. Gel.
Ya gelsene gelsene.
Gel. Oğlum ne yapıyor bu ya?
Sen fare.
<laughs> Evet.
Zaten bana gelecek mi? Gel.
Kaçıyor oğlum, bisiklete geliyor. Isıracak gibi duruyor. Olmuyor amına. Yok.
Genç biz gidiyoruz. <laughs> Tamam abi gidiyoruz. Zaten. Hadi gidelim ya.
Tek basman kaç.
Ya arada kaldı.
Mami bot, Mami bot. Dön.
Aa.
Ne yaptın lan?
<laughs> Ben <laughs> hani kardeşim at.